Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar.
Anne tepeden niye tutuyorsun? Koysana.
Tepeden değil kızım, şuraya götüreceğim, o bayağıdır sulanıyor. Arkadaşlar bugün ağaçlarımızın dibini dedik hem açalım hem sulayak dedik. Evde baktık biraz kaç gündür. Arkadaşlar inan hastalandım. Ali. Bunları güzel oldu.
Anne kendin hasta olduğun yetmedi, bir de beni hasta ettin.
Gülcan'ı da. Gülcan sen hasta, sen beni hasta ettin. Gülcan sen bana deyin de. Arkadaşlar biraz kulaklarım, burnum, kulağım derken bademciklerim. O gün
Ama iyi toparlandık arkadaşlar. 2 günde ayaklandık. Bitki çayıyla mayıyla.
evde dün hiç kalkmadan yattım akşamaca, baban yoğurdu. Gülcan da bu arada arkadaşlar, Gülcan'ın da dediğim gibi o da aynen. Gülcan diyor bana sattın, ben diyeyim Gülcan'a sattın diyorsun arkadaşlar.
Ağzı yüzü başta patlayan sendin. Sen hasta oldun.
Ben o başka, az burun patlama başka, babana sorsana geçen gece ne oldu?
Baba.
Geçen gece ne oldum diyorum. Arkadaşlar ne?
Gidiyordu gidiyordu.
İnan ki gittiydim az kaldıydı. Ben de Elif'imin yanına yattıydım. Böyle 2 günlük rahmetlik olduydum ama Allah yaşattı. Nefesim gitti arkadaşlar. 2-3 dakika nefessiz kaldım. Nefes alamadım. Ali o anda hemen gece kalktı, suyu yetiştirdi, yetiştirdi ama gene de suyu içtim ama.
Ambulans arayayım diyorum, yok diyor. Hastaneye gidelim diyorum, yok.
Aman hastane dedim, inle diyeyim.
Şunun dibine götür, orada otur.
Dur şu dostum.
Şunun çoraplarına moraplarına bak.
İçine koydum yavrum, çamurlanmasın.
İçine koymuş kız.
Ne yapayım, dursun bir dur.
Benim çorapları giyiyor, üçkağıtçılık ediyor.
Sen benim yere.
Bir sürü de çorabı var.
Hadi hadi şöyle.
Dur vereceğim, bir acele etme.
Fazla doldurma, üstüme taşıyor oğlum.
Bir şey olmaz ya. Böyle ağaçların dibini
Babam da böyle arkadaşlar hortumun yetmediği yerlere.
Şimdi kovayla kendi taşıyacaktı. Şunları ot.
Yetmedi mi daha?
Yok kızım. Şunlara ben kafayı taktım, burada bırakmayacağım. Sen babanla gel.
Nelere taktın ya? Baba bahçeye de gelmek istemeyen kendi değil miydi?
He. Yok, gelmek istemeyen de o da akşamdan gidek diyordu.
Aha. Koca.
Sabah biraz naz etti.
Gördün mü?
Baba patates hep.
Aha. Gördün. Ali. Aha burada da var. Bu şeyden de kızım baksana. Çürüse de etse de kalıyor. Baksana bunları şu patatesin yanına koyup yavrum. Dur. Ha. Ama bizim onlar burada yarın şeylerin içinde olmaz. Görüyor musun yavrum?
Anne onlar tam şeylik sobalık.
Babalık da. Dur Ama çürümüş bak. Çürüse de çillenmiş kızım. Görüyor musun?
Eyvallah.
Helva gibi olmuş.
Aa bak orada bir tane daha var küçücük.
Hani nerede ben diye göreyim.
Gözün görmüyor. Aha aha.
Nerede yavrum?
Aha.
Fındık gibi. Hani baksana.
Bak şunun altında da var.
Nerede? Şurada mı?
Şu toprağın altında. Şunu ot.
Yok kızım.
Çek bakayım o. Olmamış mı?
Yok yavrum şunda var.
Başka yok mu?
Şu şu. Onunla çillen. Aha ya. Toprağın altında aslında hiçbir şey olmuyor. Babana da dedim ya. Var ya aslında evde çilleniyor kızım. Şuna bak. Gördün mü? Çürümüş ama gene de görüyor musun yavrum? Şuradakileri de alayım. Ya iyice hasta oluruz Gülcan. Ya da iyice geri iyi oluruz. Dur. Ya şurada var kız.
Annem sanki bu havada biraz...
Bilmiyorum. Daha şey oluruz. Ne olur? Elimde şey var da.
Baba. Annemin ne yaptığını görüyor musun?
Koruyorsunuz.
Şu toprak sert olaydı.
Ha. Niye çıkmadı? Bulamadım.
Bulamadın mı?
Ha.
İyi oldu.
Doldum Ali.
Hı?
Doldum.
Arkadaşlar babamın ne yaptığını gördünüz mü?
Kovadan kovaya aktarıyorum. O küçük kova, büyük kovayla. Üçe.
Bunları şu neyin dibine sokayım?
Patateslerini oraya götür.
Nereye gittiğini bilmiyor ki.
Ana
Baba oraya artık hortum yetişir. Sen ne yapıyorsun?
oraya yerişiyor, yerişiyor.
Buraya yetişmez, buraya yetişmez.
Oraya yerişiyor.
Yetişir mi? Tamam o zaman.
Kendini yorma ya.
Şurada dökeyim o zaman.
Yerişiyor, kendini yorma. Oraya yorma. Boştan boşa kendini yoruyor. Oraya hortum ne olacak? Ha şu koca büyümüş. Dur.
Annem ne yapıyor? Ben annemin yanına gidiyorum. Babam zaten konuşmuyor arkadaşlar.
Bu şeker pancar diyorum, güzel büyümüş. Şunu koyalım. Da ben seviyorum, kaynatayım düdüklü de. Dur bakayım büyük varsa dip de alacağım. Bakayım. Şunlar.
Adama sökme diye bağırıyorsun, kendin söküyorsun.
Büyürse çok dedim kızım, fazla demedim ki niye? İnadı diyorsunuz ki baba, babalı kızlı.
Yo kökünü dedim, bir alacağım mı dedim, bir şey dedin.
Yok yok. Tohum alacağım da büyürse sokul dedim. Fazla sokun dedim. Aha kes gel ana. İyi haşlamalık olmuş. Bunları haşlayayım. Şu ufakları sokayım ya. Dur. Ha, şunlar kaynatayım şunlar.
Anne yeter daha ne yapacaksın hırsını, ne topluyorsun?
Heh.
Şunu da dursun. Ha. Onu da ufak. Şimdi şunu da şuraya geri sokarım. Hiçbir şey olmaz, tamam mı? Baba şimdi su tutacak ya. Şimdi orada da var mı? Var.
Her yere dikmişsin.
Hı?
Biri senin tohumlarını yiyor, haberin olsun.
Yesin. Helal olsun. Yesin de. Şunları ben bir poşet getireyim şunları. Şunlar iyi büyümüş. Bak kolaymış, görüyor musun?
Ay illa ki güzel olur.
Güzel güzel olacakmış. Baban şunları diyor şuraya götüreceğim. Şunlar. Halbuki şunların dibinde bir şey olmuyor ki. Neyse. Babamla dövüşmeden götürüyor. Yoksa biz birbirimizi yer.
Ha şunu bileydin.
Şuraya ne yapmış? Şunlar ne? Ot mu?
Ot ot.
Kırpmış.
Ayva güzel olmuş kızım.
Ha?
Ayva güzel olmuş.
Ayva senin boyunu geçti.
Giden sene ağaç şuradaydı bak. Şöyleydi.
Hatırlıyorum.
Daha annem bunun uçlarını kırdı. Daha giderdi bu.
Ne?
Hayvanım.
Ayva da yana doğru hiç şey açmamış ki.
Ama şöyle şimdi ayva dalında çiçek açıyor. Büyüyor. Büyüdükçe kenarlarını aşağı doğru bırakıyor ondan. Ayva öyle oluyor kızım.
Doğru.
Bunların dibine su gelişir. Ali şu kayısıyı güzelce bir sula.
Tamam dolduracağım. Hatice hepsinde güzelce.
Şu pancarları orada unutmayın da. Ağır ağır gidiyor.
Bu enginarlar nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Bir sökün bakın diyorum, bir de yok.
Yok kızım enginar niye söküyorsun? Dalında olacak bu.
Ney?
Dalında olacak.
Dalında mı?
Tabii.
Bilmiyor ki kızım. Ne dolacak, ne dolmayacak yavrum. Bilmiyorum.
Ortasına fışkın sürecek böyle. Yumruk gibi şeyler, meyveler olacak.
Ama onu bol sulamak mı lazım ki?
Yok, bilmiyorum. Bir büyüsün bakalım. Annen ne yapıyor? Parayı uzatma bak. Paranın düzenini bozma.
Anne.
Hem diyor patatesleri kom karı diye, hem diyor patatesleri kom diyor karı diye, hem de uzatma diyor karıyı. Ne dediği belli değil ki bu adam. Karar ver bari de.
Benimle niye uğraşıyor?
O da kararında dursun bari. Ne dediğin belli olsun bari. Bir de değil, bir de değil tutmuyor ki.
Anne biz bugün daha çok hasta olacağız, sen gör.
Ne diyorsun lan?
Bunu bir doldurursak, ayda bir sefer doldursak böyle yeter kızım. Buraya hep diyorum kavun karpuz ekeyim. Şuraya azıcık bir domatesine biber ekek yeter. Başka bu tarafa bahçe geçmeyecek.
Tamam.
Bakalım annen şey. Sade kavun karpuz bir salatalığıyla acur ekeriz. Bura genişkine. Bol bol kavun yeriz.
Ali.
Sen ecik orada fazla dikildin gibi gelin gel.
Ben gelemiyorum.
O kovadaki suyu nereye getiriyorsun sen?
Ay.
Sen şurayı dep de ecik. Ben onları sulayacağım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
<laughs> Nezle olmuşsun sen.
Duyuyor musun?
Heh.
O dolmuş o, tamam getir. Sen şunu al. Oradan başla depmeye.
Dur şu önce şurayı bir sulayayım da.
Ver get sen onu bana.
Aç aç.
Onu yeri şimdi.
Çekil çekil, ayaklarını çekme orada.
Heh.
Bir şey olmaz.
Hadi buradan. Ayağına geri yavrum yeri.
Hatice çekil. Ha, anca
Ayak kuşlara. Bırak o dostun da sen şurayı dep dep.
ya ne depmesi bırak. Gidin de.
Ali çiçek ekeceğim. Gül bitsin bitsin.
Anne bir sus ya. Gülsüz olsun bahçede ya.
Ne Kızım o zaman gidersen erkenden ektim. Güzel güzel bittiler yavrum. O ne demek?
Tut.
Niye ki?
Çiçek mi çekek mi?
Kızım
Çiçek ekelim hocam, çiçek ekelim.
Bugün ekme.
gülsüz şey mi olur?
Getir onu bir yıkayalım gel.
Başka zaman ek.
Onları pişirecek misin?
He, onlar bitsin de kıyıp işleyeceğim tabii.
Bayağı güzel şeker pancarı olmuş kızım burada.
He, tohum olsa şu onda şeymiş la. Şeker pancarı değilmiş. Biliyorum güzelce kaynatmıyor.
Bak suyla oynuyor oynuyor.
Ondan sonra hastayım diyor.
Gülca. Akıllı ol Gülca.
Allah bilir daha genzi de yanıyordur.
He, hem böyle ne yapacağım? Yani hapıştım geldim ne yapayım?
Tamam biraz da şurada yakalım.
Orada yoruldum.
Suyun da meyvelerin dibine dök.
O görüşmedi iyi eve götür.
Arkadaşlar böyle bahçemizi yavaş yavaş suluyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.